Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar benden. Bugün e, sizlere yeni motorum olan P C X yüz yirmi beşi anlatacağım. Aksesuarlar G P Composite ön cam, koruma demirleri, arkada dandik mi dandik bir parça ve egzoz koruma demirlerinin olması. Bu aksesuarlar bana yeter. Normalde, e, şu bir önceki motorum olan Honda Dio'da ön cam aldığımda bunun genişletmesi için böyle bir parça vardı. Aynalar böyle dışarı doğru çıkıyordu. Ondan da, e, takmıştım ben buraya. İçinde gelmişti ön cam aldığımda. Bu motorda yoktu. Ben ondan da sipariş verdim. Bir ikincisi ekranda çok şey oluyormuş, e, çizik oluyormuş ki gerçekten öyle bir bezle sileyim dedim. Çizdi ekranımı, mahvetti. E, hemen ekran koruyucu aldım. Bildiğiniz cep telefonu koruyucu gibi böyle bir ekran koruyucu var. Belli oluyor mu bilmiyorum. Evet, belli oluyor buradan. Ondan aldım. Arkadaşlar ben bu motoru neden geçtim? Arkadaşlar benim yaşım otuz beş, otuz dört. Ee, benim boyum bir doksan altı, kilom doksan beş. Ben bel fıtığı ameliyatı geçirdim. İki kere maxi scooter kullanıcısıydım. Çok severek kullanıyordum. Şehir içi çok fazla kullanmıyorum motoru. Yani ben alıp başımı giden, şehirler arası gezen, dağ bayır seven, dağ bayırda böyle antin kuntin yollara girmeyi seven, bir yerler keşfetmeyi seven, orada durup sessizliği dinleyen, ee, bir adamım. Ben iki kere bel fıtığı ameliyatı geçirdim. Motordan vazgeçmek üzereydim ki arabamı da aldık artık. iki yüz elli C C'yi satıp bir tane elli C C veya yüz C C, yüz on C C bir tane motor almaya karar verdim. Bu da dedim ki bana, benim için ömürlük olsun. Ee, daha önceki videomu da seyretmişsinizdir. Bir tane Honda Dio aldım. yüz on C C sıfır. Ne zaman aldım? Mayıs ayında. Buna, e, Ekim'e kadar bin dört yüz kilometre yaptım ki işe gelip gidiyorum. Günde dört dört sekiz kilometre. Hafta sonu işte bakkala çakkala gidiyorum. O şekilde biniyorum. Ama benim belimi daha çok ağrıttı. Neden? Honda Dio yani kesinlikle ve kesinlikle çok güzel bir motor. Çok kaliteli bir motor. Ama dik oturuş pozisyonu var. Yani ben hani dik oturuş pozisyonunu falan inceleme videolarında dinlemiştim ama bu kadar da değil yani. Hani tabiri caizse net olarak size söyleyeyim. Küçükken hepimiz bisiklete binmişizdir. Motor sürüyorsanız bisiklette sürmüşsünüzdür zaten. Ayağa kalkıp da bisiklet sürer gibi böyle bir, böyle bir kasıntı gidiyor motor. Yani bir de ben uzun boyluyum. Daha da böyle yük-, yüksekte kalıyorum şeye, gidona. Aynen öyle kullanıyorum. Yani hep bir şey, e, hep bir böyle bir kasıntı kasıntı gidiyorum yolda. Yani en ufak bir şeyde böyle dönerken falan böyle kendimi kasıyorum falan. Neden? Direkt gidon çok aşağıda çünkü. Yani bu ağırlık tüm anlamıyla sert bir koltuğa baskı yapıyor. Bir de bu, e, Gidon seviyesi çok aşağıda kalıyor. Mesela bunun gidon seviyesi burasıysa onunki burada. Yani küçüklükten hatırlarsınız. Bisikleti, bisiklet kullanırken ayağa kalktığımız zaman böyle, e, mesela normalde böyle bisiklet kullanıyorsak, tamam mı? Ayağa kalktığımız zaman gidon seviyesi aşağı gelir. Yani bir hareket anlamında böyle bir zorlanabiliriz. Yani yol tutuşumuz biraz azalır, dengemiz biraz azalır. Dio'da da aynen öyleyiz. Yani iki yüz elli C C motorda çok rahatım ama Dio'da aşağı doğru böyle tutmak gerekiyor bu şekilde. Ama P C X'te normal. Bir de dönüş açısı da çok iyi. İstediğiniz yere her an dönebiliyorsunuz. P C X bu anlamda çok iyi bir scooter. Bir de ekran, o motorun lastiklerinin yanakları bana çok ince geldi. Yani Honda Dio'da ciddi anlamda, e, şu lastikler böyleyse Honda Dio'da böyle. Yani bu da yere, e, e, yere böyle basış, yere yerle temas, yerle ne bileyim yer, yere tutunma şeyi çok, e, genişliği çok düşük geldi. Bu da bana güven vermiyordu. Lastiği iyiydi. Yani lastiği naylon lastikle Michelin arasında böyle kalitede bir şeydi. Hiç ıslakta kullanmadım. Birkaç kere kullandım ama onda da aşırı yavaş gittim. Zaten o motorla ben, e, şehir içi altmış kilometreyi hiç görmedim bile. Yani öyle birkaç kere E beşe çıktım bin dört yüz kilometre boyunca da öyle bir zorladım motoru, böyle doksan doksan beşi gördüm. Onun haricinde basmadım bile. Neyse, konumuz P C X. Yani ben burada diyorum ki neden P C X almalısınız? Bunu en başta söylemem gerekiyordu. Honda Dio neden almamalısınız? P C X neden almalısınız? Benim en büyük sebeplerimden biri buydu. İkincisi yakıt. Bunda, e, sıfır dört sıfır beş yüz kilometrede sıfır virgül dört sıfır virgül beş litre daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bunda yakıt göstergesi var. Onu sevdim. O gayet hoş, gayet iyi bir şey. Anahtarsız çalıştırma olayı çok harika bir şey. Alt bagajının büyük olması mükemmel bir şey. Honda Dio'ya göre söylüyorum tabii. Arkaya çanta takmış bu, bu abimiz, alsatçı abimiz ki onu da zorla satmışlardır zaten. O yüzden ben de çantaya dokunmadım. Çok dandik bir şey zaten. Hani şu, şu yani kilidi bile, anahtarı bile dönmüyor. Böyle görüntü yani. Yani görüntü. Ya bunu kurye olarak kullanmayacağım için ben sorun değil zaten. Arkada çift amortisörün olması çok güzel bir şey. Ayarlanabilir amortisörlerin olması çok güzel bir şey. Şu aşağıdan ayarlıyorsunuz, çeviriyorsunuz yumuşaklığını. Koltuk selesinin rahatlığı, çift renk olması, arkadaki kişinin daha yüksekte olup her yeri daha da görmesini, L E D farların olması ki bu çok çok güzel bir şey. Buraya elcik koruma gibi böyle bir G P Composite'in bir şeyi var böyle plastik, ondan alacağım. Ee, bir de gidon yükseltici aldım şöyle. Gidonu şu kadar yükselteceğiz. Onu ondan aldım, onu takacağım.
Ekrana, e, ekran koruyucu aldım. Cep telefonuna yapıştırdığınız koruyuculara benziyor. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama evet, şu şekilde. Normalde çok çiziliyor diye araştırmıştım. Çok çizildiğini söylüyorlardı e, YouTube'daki arkadaşlar. Ben de hemen gittim, ekran koruyucu aldım, hemen yapıştırdım. Aynaların görüş açısı gayet iyi. Şu şekilde bir çıkıntının olması benim için e, çok güzel, çok seviyorum. Yuvarlak tarzlı e, lambalı aynaları hiç sevmiyorum. Egzoz koruma demirimiz var. Genel olarak inceleyeceksek bu şekilde arkadaşlar. Ben P C X'i sevdim. P C X'in neden bu, bu kadar sevildiğini aldıktan sonra daha daha iyi anladım. Ekran çok güzel, aydınlatma çok güzel, lastik genişliği, ebatları çok güzel ki arkayı e, bir inç daha küçült-, küçültmüşler. Ben onu hissetmedim. Bu motorda A B S var. Bu motorun aydınlatmaları çok güzel, görünümü çok güzel. Arka ledler çok güzel. İki tane amortisör olması çok güzel. Ekranın, ekranın kalitesi, ekranda saat olması, e, trip olması, total trip olarak kilometrenin ayrılabilmesi, tripin sıfırlanabilmesi, e, ekranın renklendirilmesi, ekrandaki o sinyalin, e, görünebilirliği. Şöyle anlatayım. Bakın sinyal lambalarını görüyorsunuz. Bakın dörtlüler yanıyor. Sağ sol. Bunlar harika bir şey. Yani trafikte, e, yani giderken açıkçası Honda Dio'da unutuyordum, gidiyordum yani. Bunlar harika bir şey. E, ben, ben Honda'nın bu sistemini beğeniyorum. Yani benim elimin altında sinyal olmalı. Ben sürekli sinyal vermeliyim sağa sola. Yani korna olmamalı. Yani ben elimin altında sürekli sinyali hissetmeliyim. Sinyal için böyle ekstradan parmağımı daha çok yukarı kaldırmamalıyım. Yani kaldıracaksam da kornaya basmalıyım. Tabii kornanın bazen, e, inanılmaz faydası oluyor. Yani insanlar görmüyor, işte arabaların görmeyeceğini fark ettiğimiz zaman düdüt düdüt yapıyoruz, hemen hissettiriyoruz. Karşı tarafta da zaten dörtleri var. Bu da inanılmaz bir şey. En büyük avantajından biri start stop'un olması. Durduğunuz zaman üç saniye boyunca hiç gaza basmazsanız ve hareket etmezse motor, motor stop ediyor. Ve en önemli şeylerden biri de, e, gaza bastığınız anda cıv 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 diye bir çalışma sesi olmadan direkt pırrt çalışıyor ve devam ediyor. Yani hissetmiyorsunuz bile. Sanki, e, kırmızıdan yeşile geçtiğinde motor hala çalışıyormuş, hazırmış da siz gaza basıyormuşsunuz gibi o kadar motor size hissettirmiyor. P C X'e ilk bindiğim zaman neler hissettiğimi anlatacağım size. Sen söylemek istiyor musun? Neler söylemek istersin? İlk bindiğinde neler hissettin?
Çok güzel hissettim. Baba bunu satma dedim.
Nasıl yani güzel? Ee?
Çok güzel dedim. Bunu, bu büyüyünce benim olsun dedim.
Hı hı. Öyle mi?
Sonra bir de şuralar çok hoşuma gitti. Şuralar çok büyük ya.
Aa, ayak basma yeri.
Şuralar hoşuma gitti.
Ayakların yetişiyor mu oraya senin?
Yetişiyor.
Tamam. Başka?
Başka bir de arkaya bindiğimde şunları şuna tutunabiliyorum. O güzel ama olumsuz bir yorumum var.
Ee? Aha, nedir?
Şöyle bindiğimizde şöyle kolum çarpıyor. İki kere falan öyle oldu.
Ha. Ha, direksiyonu çevirdiğim zaman, öne bindiğin zaman koluna mı geliyor?
Bakın yanımda. Evet.
Koluna geliyor yani. Ondan şikayetçisin. Başka? Ekran nasıl?
Ekran çok iyi.
Nasıl? Kaliteli mi?
Çok güzel.
Bir de rakamlar gösteriyor değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Arabadaki gibi.
Başka? Başka?
Başka yani Honda Dio'nun sesine çok benziyor.
Honda Dio'nun sesine benziyor mu?
Evet, çok benziyor.
<laughs> Kardeş zaten.
Hı hı.
Diyeceğin yoksa ben anlatayım.
Bak onlar.
Tamam. Motorun diğer yüz yirmi beş C C'lere göre az yaktığını biliyorum. Defalarca sizler gibi, bu videoyu izlediğiniz gibi e, videolar izledim. Su soğutmalı motor olduğunu biliyorum yüz yirmi beş e, C C'ye göre. Çok büyük avantaj bence. Bir de geleceğin motorcusu. Bir de e, bu anti patinaj sistemi var. E, bu e, motor patinaja girdiği zaman hemen kesiyor. Direkt yani ne kadar da gazlasanız arka tekeri çevirmiyor. Bu da büyük bir avantaj. Söyleyeceğim var mı oğlum başka?
Var. Arkaya binince daha iyi oluyor.
Neden?
İşte.
Ayakların yetişiyorsa binersin değil mi?
Hı, daha iyi oluyor. Bu motor daha iyi.
Tamam.
Bence ben artık Honda Dio'yu da tutmuyorum, siyahı da tutmuyorum. Ben bu motoru tutuyorum, kırmızıyı da tutuyorum.
Öyle mi? Bu motoru mu seviyorsun? E bu motorun siyahını alsaydık keşke. Sen siyahçıydın hani.
Hayır ya, beyazcıyım ben. Kırmızıcıyım artık ben.
Aa, aa, bu kırmızı seversin yani artık.
Arkadaşlar ben size bir şey göstermek istiyorum. Baba şuraya geç.
Tamam.
Bisiklette çok güzel bir şey göstereceğim.
Tamam hadi göster bakalım. Allah'ım nereden çıktı bak. Uuu.
Arkadaşlar bakın. Şuradan başladım. Şuradan başladım oraya kadar gittim.
Ama sen ee, bisiklet sürdüğün gibi bu motoru da sürürsen seni kovalarım ben, biliyorsun değil mi?
Hı hı, tamam.
Ha? Arabaya binerim seni kovalarım. Alırım motoru anahtarın elinde. Duydun mu?
Hı. Baba bisiklet motor aynı şey ya.
Aynı şey değil.
Bunda, bunun da gazı olsaydı böyle bu da şey olurdu motor gibi.
Hayır, aynı şey değil. Bu motorla o hareketleri yapamazsın. Yapanlar var ama ben onlara çok kızıyorum. Ben onlardan hiç olmadım. Benim öyle hiç hareketler yaptığımı gördün mü?
Zaten baba bunun hareket yapılmaz ya, motorlarıyla yapılır.
Evet doğru. Bununla hareketler yapanlar da var. Ben onlara da kızıyorum. Kaldırımdan gidiyorlar, geziyorlar. Ben onlara çok kızıyorum yani. Arkadaşlar P C X ile ilgili diyeceklerim bu kadar. Yani çok güzel bir video olmadı ama sırf oğlumla beraber video çekmek, oğlumla beraber videoları düzenlemek için e, bu şekilde hazırlıyorum. Keşke bir motovlog gibi bir şey olsa, motovlog gibi bir şey çeksem, ekipmanım olsa ama öyle daha iyi olurdu. Ama onu da düşünüyorum. Kaskın önüne bu telefonu koyacağım. Beraber mikrofonla çekeceğim, anlatacağım, konuşacağım. Yani bundan sonra beni takip ederseniz çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Hedefim e, bin aboneye ulaşmak ve Oradan gelecek beş on T L'yi de, e, işte oğlumla beraber takip etmek. Yani ben para kazanmanın nasıl bir şey olduğunu, e, oğluma göstermek istiyorum. Bunun için de bana destek olursanız sevinirim. Oradan, e, herhangi bir gelir beklentim yok zaten. Hani o kadar detaylı bir YouTuber olarak hani video çekmedim. Çekmeye de zamanım yok zaten. Onun için sizlerden böyle bir minik bir destek beklerim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne oldu oğlum?
Bütün motorculara selam veriyorum.
Kim? Sen mi? Bütün motorculara selam diyor. Gel söyle gel.